Eşlerden biri bana dedi ki hocam benim eşim benim bütün sülalemle kavgalı. Ben burada cinsiyet belirtmek istemiyorum çünkü iki tarafta da olabiliyor bu. Ya benim halamla, teyzemle, dayımla, amcamla, dedemle, yakınlarımla mesela biri birine kız vermiş. Akşam bizim kavgamızın sebebi bu. Neden onlar onlara kız vermiş? Ya ben ne bileyim. Bana ne benim amcamın falan yerine kız alması, kız vermesi? Veya senin dayında diğerleri hepsi toplanmışlar, bizim niye haberimiz yok? Ya haberimiz yok işte, çağırmamışlar, ne yapabilirim yani? Veya senin baban falan kişiye niye borç verdi? Ya ben ne bileyim, benim babam borç vermişse bana ne? Beni ne ilgilendirir? Öyle şey olur mu? Böyle baba mı olur? Sen git babanla konuşman lazım. Ya senin baban bize niye şunu vermiyor? Senin annen niye şunu almıyor? Benim ailemle işte şu ziyaretleri niye yapmadılar? Arkadaşlar bunlar doğru şeyler değil. Sizin eşinizi ilgilendiren konular değil. Siz eşinizle kendi aranızdaki ilişkilerden sorumlusunuz. Eşinizin ailesiyle ilgili meydana gelen problemler sizi ilgilendirmiyor. Çünkü eşinizle bağlı olan konular değildir. Bu sağlıklı bir ruh hali değil, öncelikle onu söyleyeyim. Bu kişinin iç dünyasını yansıtan bir durumdur. Kendisiyle huzursuz, kendisiyle barışık olmayan ve kendi huzursuzluğunu yansıtmaya çalışan bir durumdur. Başkalarına yansıtarak ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Lütfen gidin, tedavi olun, ruhsal olarak tedavi olun, psikoterapi alın, kendinizi düzeltin. Yoksa siz kendi yanlışlarınızı sürekli çevrede başkalarının yanlışları gibi görmeye başlarsınız.